Arkadaşlar merhaba. Şu an tıbbi aromatik bitki bahçemizdesiniz. Burada safranlarımız, saleplerimiz, nergizlerimiz ve akzambaklarımız mevcut. Şimdi size kısa ve öz olarak safran hakkında bilgi vereceğim. Bu gördüğünüz bir safran bitkisi arkadaşlar. Bu Ekim-Kasım aylarında bir aylık bir çiçek açma dönemi var arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı kısım her bir çiçekte 3 tane olur. Bu mevsimlerde mor mor çiçek açar. Üzerinde 3 tane baharatı olur. Bu baharata safran denir. Baharat dünyanın en değerli, en pahalı baharatı olduğu için gramla alınır, gramla satılır ve bitkiye de safran ismi verilmiş. Bunu biyolojisi şu şekildedir. Gördüğünüz gibi şu an henüz yaprak yok. Ya bu şekilde ya da bu şekilde kısa yapraklıyken çiçek açar. Bir ay bir çiçek dönemi var. Çiçeklerini koparırız. Evde bu içindeki baharatlarını ayıtlar, kuruturuz. Bu baharatının 15-20 farklı alanda kullanımı var. Lokum yapımında, <coughs> reçel yapımında, pekmez yapımında, bal yapımında, çay olarak tatlılarda, yemeklerde, dondurmada, yani aklınıza krem sanayisinde, mürekkep sanayisinde, kozmetikte birçok alanda kullanılıyor arkadaşlar bunun baharatı. En değerlisi de yemek olarak, içecek ve yiyecek olarak vücuda da çok sağlıklı faydaları var. Daha sonra bu yapraklar uzuyor 15-20 santim. Önce 3-5 santim oluyor çiçek dönemi ve etrafında yavru soğanlarını çoğaltmaya başlıyor. İkinci sene bu yavru soğanlar orta büyüklüğe ulaşıyor. 7-8 tane olur her birinde. Daha sonra üçüncü yılın sonunda da bu soğanlar hasat edilir ve birbirinden ayrılır. 3 senede bu sökülmesi lazım. Her sene sökerseniz yavrular küçük olur. Küçük yavruları ayrı dikmeniz lazım. Fakat 3 senede bir sökerseniz hepsi anaç olur ve 3 sene boyunca bu şekilde çiçek açar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçemizde mosmor arkadaşlar. Şöyle genel olarak bir görüntü göstermek istersem sizlere kıymetli arkadaşlar. Buralar mosmor şu şekilde. Şu şekilde komple açmaya başladı arkadaşlar. Hemen şurada mis kokulu nergislerimiz var arkadaşlar. Biraz bu şu an yeni yeni yapraklanmaya durduğu için soğan, yeşil soğan gibi görünüyor fakat bunlar 1-2 ay sonra şu şekilde soğanı bir tanesi çıkmış. Bunu tekrar yerine gömeceğiz arkadaşlar. Toprak yüzeyine çıkmış.
Bunlar 1-2 ay sonra kış döneminde çiçek açacak arkadaşlar. Mis kokulu nergisimiz bunlar. Hemen devamında bu sıralarda saleplerimiz var arkadaşlar. Bakın. Saleplerimiz çok sayıda var arkadaşlar. Şuradan yeni çıkıyor. Şu şekilde. Burası komple salep. Ot çıktı ama ot şu mevsimde salebe bir zarar vermez. Bahara doğru ot mücadelesi yapacağız. Şu an buranın gördüğünüz alan komple salep arkadaşlar. Komple salep. Şurada da akzambaklarımız var arkadaşlar. Akzambaklarımız da değerli bir tür. Şunlar da akzambaklarımız. Yeni yeni çıkmaya başladı arkadaşlar. Bakınız. Şurada da var. Bu gördüğünüz alan komple akzambak. Yani burada birçok 4-5 tane türümüz yetişiyor arkadaşlar. Adana Feke için de güzel bir ürün. Küçük araziler için, parçalı küçük araziler için alternatif ürün, getirisi yüksek ürün ve kırsal kalkınma için birebir bir olan bir ürün. Salep, safran, nergis, akzambak hakkında bilgi almak isteyen veya yumru temin etmek isteyen, soğan temin etmek isteyen arkadaşlar olursa benimle iletişim kurabilir, mesaj yazabilir veya direkt arayabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.